Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Son bir haftadır Esra Erol'da yer alan bir konu fazlasıyla gündemi meşgul etmekte ve Türk halkından çok sert tepkiler almakta. Normal şartlarda Müge Anlı'daki olaylar, Esra Erol'daki olaylar büyük bir ilgiyle takip edilirken bu videoda anlatacağım olay herkes tarafından tepkiyle karşılandı ve tabiri caizse herkesin lanetlemesine sebep oldu. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere engelli kızının nişanlısıyla kaçan kayınvalide olayından bahsediyorum. Bu olay gerçekten Türk televizyonlarında ortaya çıkmış en sansasyonel olaylardan bir tanesi ve yine aynı şekilde biz daha neler göreceğiz sorusunu insanlara sorduracak cinsten. Gerçi kanalımı takip edenler bilirler, yaklaşık olarak bir sene kadar önce üvey oğluyla kaçan anneyi de sizlere anlatmıştım. Yani aslında bu tip olaylar Türkiye'de çok da olmuyor değil, fakat bu kadar çok gözler önüne gelmiyor normalde. Hadi gelin hiç bilmeyenlere şu konuyu bir anlatayım ve beraber yorumlayalım. kırk yedi yaşındaki Güldane Şahin iki bin yirmi beş yılının Mart ayı başında ortadan kayboldu. Kayseri'nin Develi ilçesinde yaşayan Güldane kimseye haber vermeden evden ayrılmıştı. Üstelik tıpkı Güldane gibi yirmi bir yaşındaki damat adayı Cuma Doğan da kaybolmuştu. Cuma Doğan, Güldane'nin zihinsel engelli kızı Dilek Şahin'in nişanlısıydı. Dilek ve babası Turan Şahin üç Mart iki bin yirmi beş tarihinden beri Güldane ve Cuma'dan haber alamıyorlardı. Anne ve damat adayının birlikte kayboluşu ailede ciddi şüpheler uyandırdı. Turan Şahin başta eşinin neden ortadan kaybolduğunu anlayamadı. Ancak aklına bazı kuşkular gelmekteydi. Aile Dilek'i Cuma ile evlendirmek istemiş ve iki genci yaklaşık bir yıldır nişanlı tutmuşlardı. Fakat bu süreçte Turan Bey'in sezdiği tuhaflıklar vardı. Turan Şahin'in mesleği gereği aylarca evden uzak kaldığı zamanlar oluyordu. İşte onun olmadığı dönemlerde Cuma Doğan sık sık eve gelip kalıyor, nişanlısını yalnız bırakmamak bahanesiyle Güldane'nin evine yerleşiyordu. Turan Şahin eve döndüğünde ise Cuma'nın kayınvalidesiyle gereğinden fazla samimi olduğunu fark etmişti. Eşi Güldane'yi uyardığında aldığı cevap şüphelerini daha da arttırdı. Güldane kocasına bu durumu Dilek engelli olduğu için konuşamıyor. O yüzden nişanlısıyla ben konuşuyorum diyerek açıklamıştı. Ancak daha sonra ortaya çıkan telefon kayıtları Güldane ile Cuma'nın saatlerce telefonda konuştuklarını ve gizli bir ilişki yaşadıklarını gösteriyordu. Peki ikili arasındaki bu yasak ilişki nasıl ortaya çıkmıştı? Güldane Şahin ve Cuma Doğan'ın ortadan kaybolmasıyla birlikte Turan Şahin'in korkunç şüpheleri gerçeğe dönüşmeye başladı. Çok geçmeden aile içinde uzun süredir gizlenen bir yasak aşkın yaşandığı anlaşıldı. Meğer Güldane öz kızı Dilek'in nişanlısı Cuma ile ilişki yaşamaktaydı. Üstelik Güldane'nin genç adamla ilişkisi nedeniyle hamile olduğu bile öne sürülüyordu. Bu iddialar olayı sadece bir kayıp vakası olmaktan çıkarıp tüyler ürpertici bir aile skandalına dönüştürdü. Kayıpların ardından Turan Şahin kızı Dilek'le birlikte A T V'de yayınlanan Esra Erol'da programına başvurdu. Canlı yayına çıkarak hem eşinin bulunması hem de yaşadıkları tuhaf durumu açıklığa kavuşturmak istiyordu. Programda Dilek Şahin bugüne dek annesi ve nişanlısı tarafından maruz kaldığı akıl almaz olayları tek tek anlatmaya başladı. Dilek nişanlısı Cuma ile annesi Güldane'yi defalarca birlikte uygunsuz biçimde yakaladığını gözyaşlarıyla itiraf etti. Genç kızın anlattığına göre bir keresinde onları aynı yatakta yakaladığında annesi ve nişanlısı tarafından darp edilmiş ve eğer babana söylersen senin hayatına son veririz diyerek ölümle tehdit etmişlerdi. Yani Dilek uzun süre hem fiziksel görmüş hem de psikolojik baskı altında tutulmuştu. Dilek'in yapmış olduğu bu itiraflar stüdyoda inanılmaz bir şok etkisi yaratırken başka detaylar da ortaya çıktı. İlgili evde sadece Dilek değil, aynı zamanda Dilek'in on altı yaşındaki kız kardeşi de olup bitenlerin farkındaydı. on altı yaşındaki bu kardeşimiz de olan biten her şeyi görmüştü fakat o da baskıyla susturulmuştu. Aile içerisinde bu iki kız kardeşin de anne ve damat tarafından sindirildiği, kimseye hiçbir şey söyleyemedikleri anlaşıldı. Tüm bu yaşananlar stüdyodaki herkesi şok ederken aynı zamanda ailenin babası Turan Şahin için de acı gerçeklerle yüzleşme anlamı taşıyordu. Kızı Dilek'in nişanlısı aslında kendi eşiyle bir ilişki içerisindeydi. Yani Güldane aslında ailenin babası Turan işteyken bu ilişkiyi gizli bir şekilde yürütmüştü. Turan Bey kendi ifadelerine göre evde bazı tuhaflıklar olduğunu hissettiğini fakat böyle bir ihanete ihtimal dahi vermediğini söylüyordu. on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Esra Erol'un canlı yayınında Turan Şahin ve kızı Dilek tüm bu gerçekleri Türkiye'nin gözleri önüne serdi. Dilek, annesi Güldane'nin nişanlısı Cuma Doğan'ı kaçırdığını iddia ederek programa katılmıştı. Canlı yayında nişanlım çok acımasız biri, ondan gerçekten korkuyorum diyerek yaşadığı baskıyı anlattı. Bu sözler Dilek'in aylardır nasıl bir korku içerisinde yaşadığının kanıtı niteliğindeydi. Zihinsel engelli raporu bulunan talihsiz genç kız hem annesinden hem de nişanlısından şiddet gördüğünü ve sonunda ikisinin birlikte ortadan kaybolduğunu milyonların önünde anlattı. Yine aynı şekilde program devam ederken ilgili programda inanılmaz bir iddia gündeme geldi. Anne Güldane Şahin'in damadı Cuma Doğan'dan üç aylık hamile olabileceği iddiası ortaya atıldı. Esra Erol ve ekibi bu iddiayı doğrulayacak somut bir kanıt sunmadıysa da Dilek ve Turan Şahin bu hamilelik ihtimalini güçlü bir şekilde dile getirdiler. Yayının sonunda dile getirilen bu hamilelik iddiası stüdyoda bulunan herkesi sersemletti ve bardağı taşıran son damla oldu. İzleyiciler ekran başında gördükleri, duydukları olaylar karşısında ya bu kadarı da olmaz derken sosyal medyada da bir infial başladı. Üstelik bu olaylar sıcağı sıcağına konuşulurken bir de programa telefonla sürpriz bir kişi katıldı. O da damat Cuma Doğan'ın babası Salih Doğan'dı. Oğlunun yaptıklarından dehşete düşen baba aslında yıllar önce Turan Şahin'i uyardığını canlı yayında açıkladı. Salih Doğan'ın söyledikleri olayın başka bir boyutunu ortaya çıkarıyordu. Oğlum sapıktır, evinde yatırma diyerek vaktiyle dünürü Turan Bey'i uyardığını itiraf eden baba Salih Doğan, oğlunun karakteriyle ilgili endişelerini daha önceden dile getirmiş ama bu uyarı maalesef gerçekleşen felaketi önleyememişti. Hatta gerçekten çok ilginç ama baba Salih Doğan bu skandalla alakalı oldu, ne yapabilirim, hamile olduğunu kabul etmiyorum, o konuyu bilmiyorum diyerek gelişmeler karşısındaki çaresizliğini ifade etti. En çarpıcı açıklamalarından biri de şuydu. Oğlu Cuma ve Güldane'nin kaçtıktan sonra köyde bir dini nikah kıydıklarını duyduğunu söyledi. Yani işin özeti arkadaşlar, bu kaçak çift resmi olarak olmasa bile birlikte yaşayabilmek için, birlikte olabilmek için kendi aralarında bir nikah dahi kıymışlardı. Bu detay olayı daha da inanılmaz bir hale getirdi. Esra Erol programında yapılan bu yayınlar çok fazla ses getirince programa Güldane Şahin ve Cuma Doğan da katılmayı kabul ettiler. Kaçak çift ortaya çıkan skandal hakkında kendilerini savunmak ve sözlü açıklama yapmak istediler. on dört Nisan iki bin yirmi beş tarihli bu ikinci yayında kırk yedi yaşındaki Güldane ve damadı Cuma stüdyo kameralarının karşısına geçti. Güldane ve Cuma'nın asıl tepkisi sosyal medyaya da sızan skandal görüntülere yönelik oldu. Program ekibinin elinde ikilinin mahrem Yakınlığını gösteren bazı video kayıtları vardı. Esra Erol ilk gün bu görüntülerin bir kısmını uygun olmadığı gerekçesiyle ekrana vermemişti. Fakat sonrasında bu uygunsuz görüntüler sosyal medyaya sızdı ve hızla yayıldı. Özellikle bir videoda Cuma'nın kayınvalidesi Güldane'nin üzerine yattığı açıkça görülüyordu. Stüdyoda bunlar yaşanırken Güldane Şahin ve Cuma Doğan ikilisi kendilerini komik bir şekilde savundular. Ve ne dediler biliyor musunuz? Şakalaşıyorduk dediler. E tabii ki Esra Erol da bu savunmaya sert bir tepki gösterdi. İkili şakalaşma falan derken araya giren Esra Erol, bunlar şakalaşma falan değil, böyle şakalaşma olmaz diyerek sözlerini kesti. Her hallerinden pişmanlık duymadıkları anlaşılan Güldane ve Cuma gayet rahat tavırlar sergiliyorlardı. Hatta Esra Erol'un hiç utanmıyor musunuz sorusuna Cuma'nın yok ablacım şeklinde cevap verdiğine dahi şahit olduk. E bu umursamaz tavır da tabii ki insanlar tarafından hayretle karşılandı ve akabinde insanları da çileden çıkardı. Bu ikinci program sırasında Güldane ve Cuma yaşadıkları ilişkinin sorumluluğunu üstlenmek bir yana adeta normalleştirmeye çalıştılar. Güldane Şahin öz kızına ihanet ederek birlikte olduğu damadı için pişman olmadığını dile getirdi. Tüm Türkiye'nin gözü önünde anne kız ilişkisini paramparça eden bu çiftin pişkinliği stüdyodaki herkesin tepkisini çekti. Esra Erol da şaşkınlığını gizleyemeyerek bu nasıl bir arsızlık demekten kendini alamadı. Canlı yayınlar esnasında ortaya dökülen onca itiraf ve skandalın ardından bir yandan da hukuki süreç başlamış oldu. Programın yanılmıyorsam ikinci gününde, yani on dört Nisan tarihinde Güldane Şahin ve Cuma Doğan yayın sırasında polis ekiplerince gözaltına alındılar. Yayın devam ederken stüdyoya gelen polisler iki ismi de ifadesini almak üzere emniyete götürdü. Kamuoyu önünde işlenen bu suç iddiaları için artık devreye savcılık giriyordu. Güldane ve Cuma ikilisi emniyetteki ifade işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildiler. Haklarında kasten yaralama ve tehdit suçlarından soruşturma başlatıldı. Dilek'in anlatımlarına göre ikili genç kıza şiddet uygulamış ve tehdit etmişlerdi. Bu nedenle de ikiliye bu suçlamalar yöneltiliyordu. on beş Nisan iki bin yirmi beş tarihinde savcılık Cuma Doğan ve Güldane Şahin'i tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. Ertesi gün Kayseri Sulh Ceza Hakimliği'nde görülen duruşmada karar çıktı. Mahkeme nitelikli tehdit suçlarından tutuklama kararı vererek Cuma ve Güldane'yi cezaevine gönderdi. Tutuklama kararı sonrası Cuma Doğan adliye çıkışında bekleyen gazetecilerin pişman mısınız sorusuna küstahça hayır cevabını verdi. Kamera kayıtlarına yansıyan bu umursamaz cevap toplumda infial yaratan tavrının devam ettiğini gösteriyordu. Böylece tüm Türkiye'nin günlerdir konuştuğu kaynana damat skandalı olaydaki iki kişinin tutuklanmasıyla sonuçlanmış oldu. Bu arada nasıl bir önem taşıyor bilmiyorum. İnsanlar niye bu kadar çok merak ediyorlar bilmiyorum. Fakat anne Güldane Şahin'in hamilelik iddialarına yönelik de herhangi bir rapor çıkmış vesaire değil. Bu bilgiyi de vereyim. Yani benim açımdan hiçbir önemi yok fakat belli ki önemseyen insanlar var, belli ki merak eden insanlar var. Bunu da eklemiş olayım. Bu olaylar yaşanırken Esra Erol'un programı da çok fazla tartışılan bir hal aldı. Özellikle ünlüler camiasından ve halktan insanlar bu tarz programların toplumun ahlakını bozduğunu dile getirdiler. Bu arada bu bahsettiğim tepki böyle azımsanacak bir tepki değildi. Bunun üzerine RTÜK'te yaşananlara kayıtsız kalmadı. A T V'de yayınlanan Esra Erol'un bu bölümüyle alakalı RTÜK resmi inceleme başlattığını duyurdu. RTÜK'ün açıklamasında yayıncı kuruluşların aile yapısı, çocukların korunması ve toplumsal değerler konusunda daha hassas ve daha sorumlu davranmaları gerektiği vurgulandı. RTÜK bu tür programların toplumu olumsuz etkileyebileceği endişesiyle gerekli işlemlerin ivedilikle yapılacağını belirtti.
Bu aslında program formatına yönelik bir eleştiriydi. Zira birçok kişi böyle özel ve sarsıcı aile meselelerinin canlı yayınlarda insanların gözü önünde yaşanmasını doğru bulmuyordu. Bu konuda ben de bir çift laf etmek istiyorum. Bu tarz formatlar dünyanın her yerinde var. Ülkemizdeki en başarılı örneği de çok net bir şekilde Müge Anlı. Ama ve lakin bu programların bir de yapılma şekli vardır. Müge Anlı'da da bazı hatalar, kusurlar var fakat onlar Esra Erol'dakiler kadar değil. Abi Esra Erol'un yapım ekibinin ciddi bir öz eleştiri yapması gerekiyor. Çünkü programı inanılmaz kötü bir şekilde yayınlıyorlar. Örnek veriyorum, Esra Erol çok dramatik bir gerçeği açıklıyor. Orada bulunan mini orkestra saçma sapan magazinsel bir ses veriyor. Buna da daha dün şahit oldum. Aylar öncesinde benim de videosunu çektiğim kayıp Fatih Aydın'ın ne yazık ki cansız bedeni bulunmuş. Esra Erol ise programda bu haberi şu şekilde veriyor. Fatih Aydın ne yazık ki bulunmuş. Arkadan orkestra dıdın dıdın dıdın. Abi bu saçmalık işte, bu olacak iş değil. Program eğer bu şekilde yürütülürse insanlar buna tepki gösterirler. Yani anlatmak istediğim olay aslında şu: Müge Anlı'da bir şekilde o dramatik havayı insanlar daha çok yaşayabiliyorken Esra Erol hala evlilik programı sunar gibi sunuyor bu programları. Bu da insanların tepki göstermesine sebep oluyor. Bir de mesela dikkat edilmesi gereken mevzulardan bir tanesi ki eskiden çok dikkat edilirdi bu mevzulara. Yayınlar esnasında bazı ortaya çıkan gerçekler yayında duyurulmaz. Mesela ne gibi biliyor musunuz? Ben burada gündem videoları çekiyorum. Fakat bazen o kadar kötü bir olay oluyor ki sizin karşınızda açık ve net bir şekilde izleyici kaybetmek pahasına şunu söylüyorum. Ben bu görüntüyü veya bu videoyu hiçbir şekilde videomun içerisine koymam. Çok merak eden varsa gider başka yerlerden bulur diyorum. Bu yayın etiğidir, bu olması gerekendir. Olay esnasında ortaya çıkan her şeyi küt diye televizyonda vermek zorunda değilsiniz. İşte bunu yaparsanız insanlar da size der ki siz reyting için her şeyi yaparsınız. Belki niyetiniz o değil fakat verdiğiniz görüntü tamamen bu. Yoksa olay zaten başlı başına skandal ve bu olayda Esra Erol'a kızacağım ne olabilir? Yani şu an sıcağı sıcağına birçoğumuz farkında değiliz ama bu Türkiye'de bugüne kadar yaşanmış en skandal aile içi olaylardan bir tanesi. Videonun girizgahında da bahsetmiştim. Geçen sene yanılmıyorsam yine Esra Erol programıydı. Üvey annesiyle kaçan bir çocuğu konu almıştım. Ondan sonraki en skandal, en şaşırtıcı olay bu oldu benim için. Ne diyeyim, gerçekten üzücü, gerçekten şaşırtıcı, gerçekten biz nereye gidiyoruz dedirten bir olay. Ben bu olayda en çok masum Dilek'e üzüldüm. Umarım kardeşimiz bu olayı bir an evvel atlatır ve çok güzel bir geleceği olur. Evet, benden günlerdir istediğiniz kayınvalide damat olayı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatımım sizleri tatmin etmiştir. Umarım hiç bilmeyenler dahi olayı öğrenebilmişlerdir. Ufak da bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben bu olayı an be an takip etmedim. Atladığım detaylar olmuş olabilir. Teyit etmeme rağmen söylüyorum. Eksik verdiğim veya hatalı verdiğim bazı bilgiler olmuş olabilir. Lütfen böyle bir durum varsa yorumlar kısmından beni düzeltin. Sizin de bu konu hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi çok merak ediyorum bu arada. Aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Bugün bir video daha gelecek. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.